Oh be. Sonunda artık bilgisayar videosu. Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Octogeddon oynayacağız. Nasıl bir tabii oyun ben bilmiyorum. Adamın doğurtturduğu o iki bin on sekiz yılında Ahtapot Ahtapot oyunu kendisi yani. Yani tentacle bilmem ne, uçaklar, deniz deniz şeyleri, e, lobster, yılanlar, fil dişlikleri hepsi var tabii bu oyunda. Ve size gösteriyorum. İşte. Uh. Girdi. It's sushi time. Evet. Yapıştırdı. Gitti bacak gitti. Ey. Bak sinirlendi. Diyor ki şehri parçalayacağım diyor. Ahtapot'un aklına bunlar geliyor yani. Bir bir şehri bir şehir, şehir halk, halklarını böyle tabii de adam etmeye çalışıyoruz yani. Çünkü onlar bizi yaramazlık yaparak kendi, kendileri yani bizimle dalga geçmek için böyle şeyler yapıyor yani. Biz de ne yapıyoruz? Şehirleri parçalamak için vantuz fırlatıyoruz. Ama arkadaşlar vantuz değil yani bunlar yani. Vantuz fırlatamıyoruz. Ne? Ahtapot vantuzu şey yapıyor. Evet şimdi çok güzel. Burada bir sürü arkadaşlar düşmanlarımız, bosslar falan filan var. Bu oyunda bu arada çok şeyler değil bu arada yani. Çok da güncellemeler gelmiyor. Bıraktılar yani bu oyunu işte. O yüzden e, oyun başka bir şeyler mi yapıyor diye sorursun, sorarsanız hayır. Şu an oyun bitti yani. Yani oyunu bitirdiler ama bir daha da oynamay yani bir daha da bu, bunlarla alakalı bir şeyler gelmeyecek yani. Böyle gizem teorileri falan filan gelmeyecek. Ve Crab Daniel'ı aldık. Şu anda ses biraz az biliyorum. Dur hatta hatta sesimi azaltsam. Sesimi çoğaltsam. Bu arada yalnız ben bunu O B S Studio'dan yapıyorum. Kayıt var diye. İyi ki bu modu yapmışlar yani. Helal olsun O B S Studio'lara. Ben abi buradan direkt mod yüklerim. Yeni mod yüklerim. Burada değişik değişik şeyler yaparım yani. Böyle canlı yayın falan filan yaparım. İşte şunlar oldu, bunlar oldu.
Bunları yayın olarak yaparız yani. Ne işte tabii O B S Studio'da bunlarda yapılması çok da zor değil tabii yani. Ne demosu var ya da ne bir şey tabii. Allah. Kill şeyini kaçırdık şu an. Ama sıkıntı olmaz yani, ben bu oyunun prosuyum. Şey inşallah bulabiliriz şu an yani. Şu an aha, geri geldi. Bu sefer kaçırmayacağım. Bu sefer vurdum. Direkt çok dikkatli olalım. Çok da oyunum var bu arada. Ne? Yani işte sayıda abim bana çok tane bir Steam parası verdi. Ben de gittim bunlarla bir oyunlar aldım. Ben de ise bunu zaten almıştım. Çok erken aldım. Ve patladı. Evet, gene ben kazandım yani. Ne? Şeyleri sakla. Bunlarla güzel şeyler al diyor. Dün ben arkadaşlar Bursa'dan gittim. Yas yani işte tabii Yasin'le beraber bir video çekelim diyoruz yani. Ve çektik işte tabii. YouTube YouTube sayfama gidin, direkt orada bulursunuz. Evet arkadaşlar, şu an bizim ahtapotumuz şu anda bir değişik oldu. Lan bu ne oğlum? Bence, bence arkadaşlar çok tehlikeli duruyor yani. Ben böyle bir tane ah çünkü böyle bir tane ahtapot dünyada yok yani. Böyle bir şey olsa ay şu an yani bütün dünya bitmişti zaten. Çünkü yani bu ahtapot ne bileyim şöyle yapıştıracak yani. Al sana. Hadi çok güzel. O B S Studio yapımcısından helal olsun. Ne demosu var ya da ne bir şey tabii. Demosunu demosu zaten yok bunun herhalde. Demosu yok yani galiba. Yok yok. Ben bunu ben, ben bunu Bandicam'da çekmeyi planlıyordum yani. Bandicam. Ben bir kere çektim. Yani on dakikalık video video çekebiliriz sadece yani. Kısa videolar çekebiliriz. Benim aklıma da ne geldi? O B S Studio geldi. Ve ben de O B S Studio video videosundan bir tanesini çekeyim dedim. Ve çekiyorum şu an. Ve ve hadi bakalım, bu da benim ilk bilgisayar oyunum. Bilgisayarım var, şükürler olsun. Bana güzel oynuyoruz ha. Şaka, şaka maka cidden çok güzel oynuyor. Çok dikkatli olalım, yoksa yoksa bu tür bir tane piranalar bizi yemesin. Bunlar cidden pirana ama bunların babası da var bu arada. Birazdan babası da gelecek yani Japonya'da. Japonya'da bölümü var bunun. Yani bir sürü bölümü var bu arada bu Watch Dogs'un. Bu oyun bitiyor yalnız. Bu oyunun sonu var ama çok uzun. Vallahi şu Valla şu pengueni de bir koyalım artık hadi. Şu pengueni bir koyalım. Oy çok güzel oldu lan. Haydi. Çok güzel oldu. Bunlardan daha da güzeli asıl Lobster'dan çok güzel seviyorum. Valla çok damage veriyor ha. Şaka maka cidden veriyor. Yalan söylemiyorum. Haydi size göstereceğim. Haydi Watch Dogs'dan oynamayı tekrardan istedim ben yani. Eskiden de ben bunu oynuyordum. Çocukkendir beri ben bu oyunu oynuyorum yani. Yani ben bunu yani işte tabii de cracklerde bulmadım yani. Allah. Cracklerde falan filan görmedim ben bunu yani eskiden. Böyle videolar vardı yani, böyle videolar. Videolar videolar izliyordum ben. Karşıma bu çıktı, sevdim oyunu, e, videosu çok sevdim yani, mobilde var mı dedim. Yok yani. Ben de üzüldüm yani. Baktım yani hilesinden var mı diye baktım baktım bulamadım. Ben ise yani bilgisayardan oynadım yani. Çok beceriksizim. Şimdi biraz bir alışkanlığım yükseldi. Yani Rusya'ya kadar geldim bu arada ben. Yani ben Rusya'ya kadar geldim. Resmen Rusya, resmen Rusya, resmen oyunun Türk, resmen oyun Türk oyunu resmen ama Türkçe, ama Türkçe yama olabilse keşke yani. Evet şu anda burada bakın D N A geliyor arkadaşlar. Şu anda beleş olacak yani. Penguen bir şey olmuyor ama düşmanları yavaşlattığını ben biliyorum. Al sana, al sana. Ve bitti. Lobster geldi. Şu anda artık böyle full geliyor yani. Lobster geldi ama çok pahalı. <laughs> beş yüz T L işte taydı. Oğlum Lobster'a zam geldi bu arada. <laughs> Lobster'a zam geliyor. Her bir tane oyunda zam geliyor yani. Çünkü bütün her şey kolay kolay al-, almayalım diye bu oyunu yapımcısı demiş ki dayı de. Bütün oyuncuları kolay, oyunun kolay olduğunu zannetmesin dediler. Ve o yüzden bir de bu oyunda bir de can sistemi var bir de yani. Size göstermeyi unuttum. Vur hadi. Lobster vur ona. Evet. Vur şuna da. Vur şuna da. Bu tek yedi. Evet. Bu tek yedi. O da tek yiyebilir. Patladı şu an. Hadi bakalım bir kaçak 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 kaçak. Kaç kaç. Oy. Patla patla patla. Oy Allah.
Allah patladı. Tamam, bu da patladı. Tamam peki bunu da patlattık. Oğlum hiç ilerlemiyoruz ki, bildiğim yere gidiyoruz. Hatta yedi yüz T L var. Bununla kesin bak alır, alabilirim. Ee, alakasız bir şekilde yalan söylemiyorum. Cama, cana da zam geliyor yani. Can sistemle bir de can alabiliyoruz yani. Hadi. Yani bunları ben biz almasak da bile gene de zam gelebiliyor yani. Vurduk. Koş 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 koş. Polisin arabasını ezdik. Bütün her şeyi ezdik şu an. Bütün hepsini ezdik, bitirdik yani. Bu oyunda arkadaşlar Türkiye'yi parçalama diye bir şey yok yani. Bazı büyükler bunu bunu diyecek mi acaba tabii ki? Ahmet bu oyunda bu oyunda Türkiye'yi parçalama diye olasılıklar oluyor mu dediğinizde ben ise buna hayır derim yani. Çünkü bu oyunda Türkiye parçalama falan filan yok yani. Amerika var, Tokyo var. Tokyo'lar var. Başka bir şeyler var mı? Yok tabii. Türkiye yok. Tabii. Ezbar Yancı yok tabii. Bu oyunda sadece tabii de e, Türkiye yok tabii de. Türkiye. Bu oyunda Türkiye yok tabii de. Burada Amerika'nı yok edebiliriz. Burada bütün her şey var yani. İşte tabii de. Bence siz de anlar mısınız? Anlarsınız. Bütün herkes anlar. Hadi bakalım. Tabii bu yap yapımcısı da Alias Good bu yani. Diyor ki bunun Türkçesine çevirdiğimizde bütün her şey güzel diyor. Diyor yani. Galiba adam bütün her şeyi seviyor. Adamın yapımcısına bak ki. Resmen şeyde sanki tasarladı sayılır. Steam'de sanki Unity'de yapmamış dayı. Dayı. Zaten oyunu yap yapımını göstermedi zaten dayı. Ya bu oyun Unity'den yapı yapıldı yani ya da başka bir yerden yapıldı yani bu bir tane karakter. The Butcher. Evet, ben bu tür bir tane karakterleri biliyorum. Gel lan şişko. Fresh meat. Taze yemek. Taze yemek yapacağına git kendi yemeğini yap. Dur, kaç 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 kaç. Heh. Erkeklerin yüzde doksanı kaçmaktır. Allah. Daha daha çok iyi şanslıyız. Çok iyi şanslıyız. Çok güzel şu an. Şu an düzgün gidiyoruz.
Aa, vurdum. Lan götüme kıstırdı, tövbe yarabbim. Vur. Böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Boss, ay böyle bossların minyonları geliyor. Önümü sardınız bu arada. Tamam peki, hepsini temizledik. Bunlar gelmeden çabuk şey yapmamız lazım. Geldi şu an. Geldi geldi geldi. Bir kıpız. İki kıpız. Hadi hadi tutturursun. Aha işte bu kadar. Bak, patlayın siz de. Uy. Allah. Huu, çok para düştü. Çok para düştü. Zengin oldum. Lan bunu da parçalayacağım. Özgürlük heykelini başınıza yıkacağım oğlum. Oğlum bak şimdi özgürlük özgürlük heykelini başınıza yıkacağım. Yıktım. O ne oldu lan? Bitti arkadaşlar. Paris şu an. Özgürlük Kulesi gitti. Ee, Spike Pufferfish geldi. Şu an e, ne oluyor? Tuzak kurdular, önümü kestiler. Ama ben durar mıyım? Durmam. Direkt arkadaşlar burada da birkaç tane bir şeyler düşüyor. Böyle arkadaşlar yepyeni bir şeyler geliyor yani. Bu tür bir tam bu tür bir tane oyunlar geliyor. Bu tür bir tane mini game'ler geliyor yani. Yani ben de bir şey anlayamıyorum şu an. Allah dur. Lan dondurdunuz beni. Dur dur dur. O, oy. Oo. Ne oldu lan kerizler? Vuramazsınız ki, vuramazsınız ki. Her bir tane bir şeyde gücümüz şey oluyor. Yüzde yüz oluyor. Şu an çok büyük bir şeyler oluyor. Şöyle bir kendimize bir yol açalım biraz. Açalım, açalım, açalım. Şu anda hiçbir tane canımız gitmedi. otuz bir tane topladım. Dur bir saniye, otuz bir. <laughs> Tamam. Tamam. İşte bu kadar, oyunu şöyle bitirdik. Evet. Homing Bees, bir arı geldi. Pufferfish ve arı. Böyle düzenimizi de yaptık. Hadi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Teknik atmayı unutmayın ve bay bay.